Ordu'da Jandarma Karakolu mevkiinde ihbar üzerine operasyon başlatan askerlere ormanlık alandan P K K'lı teröristlerin açtığı ateşle üç asker şehit oldu, iki asker yaralandı. Teröristlerin akıbeti hakkında bir bilgi verilmedi. Şemdinli'de çıkan çatışmada da bir asker şehit oldu, altı, altı asker yaralandı.
Yalnız askeri e, P K K ile çatışmada kullanmasa özel harekat görevlendirilsin.
Tabii.
Yani onların hakkından özel harekat gelir. O canlar, o kınalı kuzular Konya'dan, Eskişehir'den, Tokat'tan, oradan buradan gelmiş. Köy çocukları, delikanlılar e, biraz eğitim alıp cepheye sürülüyorlar. Yani P K K'ya karşı. Olmaz. O adamlar dört sene eğitim almış, beş sene eğitim almış. E bu çocuklar üç ay eğitim alıyorlar, iki üç ay eğitim alıyorlar. Her yönden acemiler. E dolayısıyla özel harekatla muhatap etmek lazım. Özel, özel harekatın sayısını artırmak lazım.